Evet arkadaşlar, bugün koridor oynayacağız. Daha önceki videoda da hedefim beşte beş oynamıştık. Şimdi koridor oynayacağız. Abimle bir Hem tamam.
Hedefim beşe beş.
Oynayacağız. Hadi başlayalım. Ama ilk önce taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kırt. Kestim ilk ve şimdi nereden başlasam? İlk olmak benim için avantajdır. Her zaman böyle başlarım. Hı. Tamam. İlerlemeden önce şu, şu kareyi gez, geçmem. Böylece ortada olmuş olurum. Abimi engelleyeceğim. İşte püf noktaya gelince benim buraya koymam lazımdır. Şimdi önünü, önünü kapatsana. Ee, nasıl yapacağım? Şimdi baştan kullan.
Anneciğim hiçbir info vermiyorsun.
Info verebilirsin ikimiz.
Anne ya verme, zaten Esma kazanacak.
Dur bir ya.
Hadi ya. Hemen onlar dubiyalarla oluyor mu?
Aa, teşekkür ederim. Ben de buraya koyuyorum.
Ne yapayım?
Ben de buraya koydum. Yapacak bir şey yok. Oy, düşürdüm.
Ne yapayım? Olan da var.
Ay,
Ah.
Hmm.
Ah. Dur dur.
Şimdi kullansam mı, kullanmasam mı? Ben de onu
Şu an var ya Esma beynin yüzde yüzünü kullanıyor.
şöyle yapabilir miyiz?
Nasıl? Yok ev.
Aa, lütfen.
E ben de şöyle yapayım o zaman, hiçbir zaman geçemem. Ha, oluyor mu böyle şey?
Hmm. Hmm, nasıl koyabilirim ki?
Ay taş da harcamak istemiyorsun yazık. Ama sonuçta sen kazanacaksın yani. Bekliyoruz.
Bir dakika. İkimiz de kazanabiliriz.
Lan bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört.
Hayır, buraya.
Aynen. E bura.
Dört ya da beş olması önemli değil orada.
Biliyorum. Hadi dolan. <laughs> Ya.
Oyun oynarken mızıkçılık yapmak yok.
Evet.
Her an sen de kazanabilirsin. Kaç zamandır oynamadığımız için unutmuşsunuz bence.
En az üç ay oldu.
<laughs> Gel bakalım, buyur, buyur.
Öyle mi?
E sonra burada yapacağına. Ha, ha, yer miyim ben?
<laughs>
Ha?
Zor. <laughs> Tövbe tövbe arkadaşlar. Ne oldu?
Yüzde bin ihtimal kaybettik. Lan daha oynamadım, dur.
Hadi bakalım.
Lan daha dur oynama.
Bunda da kaybedecek. Hadi, hadi, kılı, kılı.
Ya sus.
Hı.
Dikkatli çok değil.
Gülerekten bence moral motivasyonlu.
Ya, ya psikolojimi bozuyorsun.
<chuckles> Cadılar gibi.
Kardeşim. Allah'ım ya ya.
Ay kendim duramıyorum. Arkadaşlar, oy, tam kaybedecek.
E ne yapacağım? E ben de şuradan dolanırım kardeş.
Buraya. O zaman ya koyarım tekrar.
Çaprazlama kapatır. Evet.
Ama anne.
Sen de tam şurayı koyarsın. Evet. <laughs> Ne yap?
O, e,
Annemiz Çiki, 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 çok mutluyum. Hadi, hadi oyna, oyna.
kardeşim.
Hadi.
Dolaş da geldi.
Dolaştık.
E, kaybettim. <laughs>
<chuckles>
Bu oyun ismi.
Daha bir dünya senin taşın var olsa.
Hep bunlar böyle dolandırmama yeter mi? Of.
Çıldıracağım. Çok güzel.
Esma bir an önce geçebilmek için kırmızı şeylerini yap ki karşıya geçiver. Yoksa abin seni iyicine dolandırır.
Güzel fikir.
Keşke bu fikri vermeseydi.
Dur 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 yap.
Abi
Ya sıra bende kardeşim, neyin dünyasını yaşıyorsun?
O zaman buraya koyarım. O zaman ikimizin de yolu kapanır.
E o zaman e, benim kafam.
<laughs>
O yüzden buraya koyamıyorsun. Esma buralara koyarak şansını zorlayabilir. O zaman ilk başta ben şuraya yapamam, şuraya yapamam, şuraya yapamam. Ay yapabilirim de boşuna.
Bence oraya yapabilirsin. Eğer tekrar dolan.
Biliyoruz kardeşi, biliyoruz.
Yani ben sana avantajı verdim yani.
Hı.
Yani.
Ben bir şöyle yapayım, senin yapacağın hamleye göre yapacağım ben kararımı. Beş taşım var, iyidir.
Benim de üç. Şimdi iyi kullanmam lazım.
Tamamen strateji oyunu.
<laughs> Bir an kaybedecekmiş gibi oluyor.
bir an önce abinin kalesine doğru gitmelisin.
<laughs> Çok az kaldı.
Sınıra. Bu arada yeni bir şey öğrendim. Sınır burası değil burası.
Hayır.
Öyle.
Bana ne değil? Buraya gel. İlk kişi buraya kim gelirse.
Öyle ka- Hayır buraya.
Yok.
Buraya.
Tamam.
Hiç de bile.
İşte bile derken niye kastetmek istedin?
Yani hiç öyle değil. Anladın mı?
Aa, kişim kişim kişim.
Arkadaşlar siz bunu izlerken keyif alıyorsunuz. Bence çok şanslısınız.
Lan nasıl keyif almasınlar?
Çabuk çabuk hadi.
Hadi düşün artık. Yarım saat seni burada bekliyorum.
Tamam oynadım.
Dolandırma başlamasın. Dur daha değil. Bu arada buraya burası sınır. Sınıra ulaşınca oyunu kazanıyor.
Benim aklımda çok güzel bir plan var. <laughs> Dur.
Bak seni şöyle dolaştıracağım.
Dolaştıramayacaksın.
Dolaştıracağım. Her yere öyle bir dolaştıracağım ki.
Aa, o zaman sana da kötü olur canım.
Hadi biraz çok uykum geldi çocuklar.
Hadi be. Hadi.
Üf, ne yapayım artık.
Oyna hadi.
Oynadım kardeşim.
Bence yanlış oynadın sen onu Esma.
Çiki çiki.
Çok yanlış. Efendim dedeciğim de.
Efendim.
Tamam dedeciğim de.
Tamam. Dur bir şurada yapayım.
Aldım aldım telefonu aldım.
Hadi ya. Keşke onu yapmasaydım. Ah ben, ah ben.
Lan dur oynamadı.
Zor. Yaptım ama arkadaşlar.
Ya Esma.
Dur oynama sakın.
Oynamayacak.
Arkadaşlar bir dakika.
Şşt, gözüküyor kamerada. Hayır, gözüküyor. Hayır, gözüküyor kamerada.
Ee?
Yapmak yok. Başka bir şey konuş.
Var bana ne?
Hayır.
E, ne yapayım?
Yenilmek de şereftir.
E, e, a, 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 artık çok şerefliyim. Ha, böyle mi? Ha, bu mu?
Elinde bir dünya şeyin varken de iyi değerlendirseydin.
Anneciğim madem böyle iddialısın gel sen oyna.
Dolandırabilirsin daha. Sen niye geriye gittin ki ben onu anlamadım. İleri ileri gitsene.
En fazla anneciğim benim yapabileceğim max şey bu.
Tamam. O da iyi.
Evet böyle dolaşıyorsun. Zaten iki tane daha var. Şöyle engelleyeseye kadar Esma oyunu bitirir ki.
Say bak.
Bak şimdi düz hesap yapsak. Şimdi ben böyle gitsem de gitmesem de zaten.
Elinde beş tane daha dikdörtgen varken sen daha ilerlemesini sağladın. O daha gelmeden onun önünü kapamalıydın. Niye koridor oyunu demişler?
Anneciğim iyi de bak şöyle olunca yine şuradan yine her türlü oluyor.
Bazen kaybedersin oyunlarda, bazen kazanırsın.
Çarpı x.
Sen kazanınca iyi de biz kazanınca mı kötü?
Anneciğim sonuçta kaybetmek de şereflidir yani.
Evet. Bence de kaybetmek de şereftir. Hilebazlıktansa kaybetmek de şereflidir.
Tamam.
Ama oynama dedi. Taşların hiçbirisini oynamıyorsun. Hayır.
Esma kazandı ki.
Ah.
Esma da gelemedi.
Aa bak Esma kazandı. Ben max olacak şeyi söylüyorum. Aa bak. Aa. Aa. Bak bu max olacak şey.
Bitirelim artık.
Öyle.
Bitirelim Esma gelene kadar. Esma, biz bitiriyoruz.
Yani en fazla bir şöyle olabilir. Hadi bay.
Tamam.